Konut Yapı Kooperatiflerinin katkılarıyla hazırlanan Elif Ceylan'ın sunduğu Yuvasız Kuşlar programı devam ediyor.
Teşekkür ederim değerli dostlar. Sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Mehmet Bey'e tekrar dönmek istiyorum. Mehmet Bey, kooperatiflerimizden bahsediyoruz, konutlarımızdan bahsediyoruz. Peki bu konutları alan değerli dostlarımız için özellikle bir açıklamak istiyorum. Sosyal donatı alanları hakkında biraz bilgi verelim. Aynı zamanda konutlarımızda oturacak değerli dostlarımız, iş imkanları, gelip giderken yol durumları.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii. Şöyle söyleyeyim. Arnavutköy ilçesi yeni oluştu.
Evet.
Biz bu yerleri aldığımızda, kooperatifleri kurduğumuzda ilk kooperatifimiz de Boğazköy beldesindeydi, aynı yerde. Bu Taşoluk beldesinde biz Anadolu Tankçıları ve Marmara Tankçıları Konut Yapı Kooperatiflerinin arsalarını aldık. İnşaatları devam ediyor. Bir kısmını da teslim ettik zaten. Şimdi öncelikle 3. köprünün çevre yolunun son kavşağının olduğu yerde, o yol şu an açılmak üzere. Önce ben ulaşımını özetleyeyim isterseniz.
Tabii, tabii.
Tek dolmuş ve tek otobüste gidilen mesafeleri söyleyeyim. Bir kere Edirne Kapı Topkapı istikameti tek dolmuşla. Esenler Otogarı'nın olduğu istikamet, Mahmut Bey istikameti, Hadımköy istikameti, Gaziosmanpaşa, Bayrampaşa istikameti. Buralar Kemerburgaz, tek dolmuş mesafesinde olan yerler.
Evet.
Biliyorsunuz Gaziosmanpaşa'ya gitmeden önce Sultan Çiftliği Cebeci var. Oradan İstanbul'un her tarafına otobüsler işliyor. Şimdi ulaşım imkanları bu şekilde.
Sosyal donatı alanlarına değinelim.
Şimdi sosyal donatı alanlarına gelince biliyorsun bu kadar insanın olduğu yerde belli önlemleri almak zorundasınız.
Mutlaka, mutlaka.
Biz daha önceki programlarda da söylediğimiz üzere devlete şey verdik. Okulların arsasını verdik.
Evet.
Bu arsaların bir tanesinde ki ilkokul bitmek üzere devlet ihalesini yaptı, müteahhiti yapıyor. Öncelikle okul, lisesi de yapılacak. Bunun dışında anaokulu, kreş görevi yapan binası yapıldı. O değişik bir hizmet veriyor şu anda. Bittiğinde tekrar konutlar bittiğinde restore edip insanlar işe giden hanımların çocuklarını bırakabilecekleri uzmanların olduğu bir anaokulu, kreş yani. Kapalı çarşımız var. Kapalı çarşının içerisinde biliyorsun neler olur.
Evet.
Efendim cep telefonu satan yer mi dersiniz? Diş doktoruna yer mi? Veya işte ne gerek varsa bir kapalı çarşıda bunlar. Süpermarket. Bir tane havuz yapacağız.
Yüzme havuzu. Bunun dışında araç yıkama yeri özellikle dar gelirli aracını kendi yıkıyor.
Evet. Araç ve halı yıkama yani çok önemli çünkü bu.
Halı yıkama, tabii halı yıkama yeri. Ben hep şunu görüyordum. Hanımlar banyosunda halı yıkamaya çalışıyor.
Evet.
Banyonun gideri tıkanıyor. Balkonda yıkamaya çalışıyor. Alttaki komşu rahatsız oluyor.
Evet.
Site yönetiminin kontrolünde oradan sıra numarası almak suretiyle insanlar yaz geldiğinde hanımlar halılarını rahat yıkasın. Hafta sonu memurlar bizim şeyde de öyle. Boğazköy'de bitirdiğimiz yerde halı ve araç yıkama yeri mini bitişik. Bazen bakıyorum ki hanımlar halı yıkıyor. Bazen bakıyorum beyler arabasını yıkıyor. Onları hani kurutmak için asacağı yerleri de oluşturuyoruz. Bunun yanında süpermarketini söyledik. Araç park yerleri, açık spor tesisi, çocuk oyun alanları.
Evet.
Bunun dışında özellikle elektronik güvenlik, fiziki güvenlik, insan güvenliği. Burası merkez şantiye özellikle 800 konuttan ibaret. Diğerleri parça parça 100-200 konut olmak üzere toplam 1500 konutluk bir proje. Buranın kapıcıları, kapıcılık hizmeti. Elektronik güvenlikten kastımız şu, 24 saat kayıt yapan site içerisinde bir görüntü ağı kurulacak. Bundan şu olacak, hırsızlığın önlenmesi. Yani bir yerde yaşarken çağdaş yaşamın gereklilikleri ne ise biz onları imkanlarımızın el verdiği ölçüde yapmaya çalışıyoruz.
İhtiyaç duyulan bütün her şey mevcut diyorsunuz.
Bunları yapıyoruz. Sosyal donatı alanlarımız bunlardan ibaret.
Peki, teşekkür ederim Mehmet Bey.
Ben teşekkür
Devam edeceğiz sohbetimize ve Damla Hanım.
Evet.
Bir türküyle devam edelim sizden.
Türküyle devam edelim.
Efendim bu türkü aynı zamanda sevgili Bayram amcam ve Güler yengeme de gelsin. Kendilerini çok seviyorum. Ellerinizden öpüyorum. Sizleri de çok özledim bu arada. Bu türküm de sizlere gelsin.
Evet. Bu türküyü ben de ayrıca Sivas Olukman Köyü'nde bizi izleyen tüm Olukman Köyü halkına, Niksar'daki Hatice yengeme, anneme ve Ümraniye'de oturan ablama armağan ediyorum ve tüm izleyicilerimize armağan ediyorum.
Peki. Peki.
Bu nasıl işimiş, bu nasıl hışım oy oy, arada mı kaldın belalı başım, belalı başım. Hem yavrum gittin oy oy, hem de eşim, hangisinin başucundan ağlayan? Hem yavrum gitti oy oy, hem de eşim, hangisinin başucundan ağlayan? Ah, ah. Yavrumun birisi sırcı oldu oy oy, birisi dağlardan davarlan kaldı, davarlan kaldı. Yaradan bu şansı oy oy, revamı gördün, hangisinin başucundan ağlayam? Yaradan bu şansı bana revamı gördün, hangisinin başucundan ağlayam? Ah.